Olmuyor demi? Bir başkası olmuyor. Bir başkasıyla aynı şeyler yaşanmıyor. Seviyorsunuz, emek veriyorsunuz, birlikte bir yola başvuruyorsunuz, sözler veriyorsunuz, yeminler ediyorsunuz. Yüzükler takılıyor, düğünler yapılıyor veya birlikte yaşıyorsunuz ama seviyorsunuz. Herkesi, herkes boş veriyorsunuz. Aşkınız konuşuyor, gözleriniz bakışıyor. Ama gün geliyor, ihanete uğruyorsunuz. Gün geliyor, başka insanlara uyuyorsunuz. Sevgi bitiyor. Aşk sönüp gidiyor. Yıldızlar gibi yere düşüyor. Ağlıyorsunuz, kahroluyorsunuz. Onsuz bir günü bile hayal edemezken onsuzluğa alışıyorsunuz. Unutmuyorsunuz, unutamazsınız, alışıyorsunuz ya da alışmaya çalışıyorsunuz. Gece uykunuz gelmiyor, iştahınız olmuyor. Aşk berbat bir şey. Ve sonra yeni biri çıkıyor karşınıza. Ona da mı anlatacağım her şeyi? Ona da mı emek vereceğim? Onda neye kaybedeceğim acaba diyorsunuz. Ben onda da mı öleceğim? Onda da mı sadakatsizlik göreceğim diyorsunuz. Güven bitiyor. Aşk her şeyi yeniliyor. Aşk çöpe atılmış bir kağıt parçası gibi oluyor. Ve sevemiyorsunuz. Sevemiyorsunuz. İşte arkadaşlar, biz de çok sevdik zamanında. Çok sevdik. Deli gibi sevdik. Dağlara çıkacak kadar. Leyla Mecnun gibi sevdik. De ne oldu? Gitti bir çiroz buldu. Gitti bir yaban domuzu buldu. Gitti ona aşık oldu. Biz parasız sevdik, çıkarsız sevdik, yalansız sevdik de ne oldu? Gitti gitti o domuza gitti. Gitsin, gitsin. Yakında boynuzlar, yakında boynuzlar çıkar çıkar böyle dörder beşer tane. Sonra gelir de geç olur. Sevemiyorum ya. Başkasını sevemiyorum. Bir kere aşk olur. Bir kere olur. Ebeni görürsün, dedeni görmek istemezsin. Onun için bir tane yeter. Aşık olun. Darbeyi yiyin, durun orada. Sakın. Stop. Durun durun. Sakın aşık olmayın. İkinci kişiye ne dert anlatacaksın, ne anlatacaksın, ne aşk anlatacaksın. Emek vereceksin. Hepsi boynuzluyor, yapacak bir şey yok.